Benim kardeşimin aklı dengesi yerinde değil zaten. Malum fotoğrafta da belli oluyor. Hani ya benim kardeşimi herhangi kimin vasıtasıyla gittiği zaten belli. Benim bulunduğum şu arkamdaki görünen binanın sayesinde gittiğini biliyorum. Gayet iyi, bunu iyi biliyorum. Ve kardeşimin gelmesini özellikle istiyorum. Ki benim kardeşim oraya gidecek bir insan değildi. Ve onun saflığını kullanaraktan kardeşimi gönderen naletlik her kimse de ben kardeşimin tekrar geri gelmesini istiyorum. Ben sadece çık gel diyorum. Kanma, hiç kimseye kanma. Oralar sana göre değil kardeşim. Bu cennet vatandaşı vatanıma tekrar geri gelmeni özellikle istiyorum.